Tavşanlı Güzelyurt'ta Hıdırellez bereketi ve coşkusu bir aradaydı. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesine bağlı Kuruçay Beldesi'nin Güzelyurt Mahallesi'nde baharın müjdecisi Hıdırellez coşkuyla kutlandı. Doğanın uyanışını, bereketi ve umudu simgeleyen bu geleneksel etkinlik Güzelyurt Mahallesi'nde bu yıl ikinci kez düzenlendi ve yoğun bir katılımla gerçekleşti. Şenlikte yöresel halk oyunları ekiplerinin sunduğu birbirinden renkli gösteriler büyük beğeni topladı.
Bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Vallahi uyku yok. Kur'an çarpsın oğlum benim sikimde ya. Uykum yok daha.
Ben zaten uyumuyorum hiç.
Akşama kadar Kur'an çarpsın gece yarıda bunları sardım. Taksi teker gitmedim düğün salonunda. Amına kodum ne olacak ya.
Neyleri sardın?
Samarya Motorla.
Motorla geçseniz ya.
Motorla sardım. Ya kimse yok. Ya Allah bunu gel vallahi. Vallahi billahi.
Nerede gençler?
Herkes bir tarafa gidiyor.
İyi dinlenirsin bugün akşama. Akşama dinlenirsin, merak etme.
dört Mayıs iki bin yirmi dört Seliköy Kuruçay Belediyesi'nin Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz şu an. Burada Hıdırellez kutlamaları başladı. Öğle namazına mütakiben nohut pilav ikramı ve daha sonra şimdi ise halk oyunları gösterileri yapılacak.